Bu karşılaşma bizim kaderimizde yazılı.
Ne yaparsan yap, bugün masken düşecek zaman bozan.
Bu gördüğün sadece fragman.
Asıl savaş şimdi başlıyor.
Madem savaş istiyorlar.
Hadi bitirelim şu işi.
Zaman bozanların kaderi sizin elinizde.
Bu nasıl bir oyun ya?
Nereye giderseniz gidin peşinizden geleceğiz.
Artık güçlerimi kontrol etmeme gerek yok.
Bugün yenileceksin zamanın çocuğu.
Asla. Bu kasabaya, bu insanlara, bu dünyaya zarar verdin.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Kaybettim, vazgeç artık.
Oyun ben bitti demeden bitmez. Elveda zamanı çocuğu.
Yeter! Sen kimsin?
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir'de.